Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Aralık ayı kahve falına hoş geldiniz. Sizler için kahvemi içtim. Aralık ayında bolluk, bereket, zenginlik, para, aşk, iş, kariyer ne istiyorsanız tüm dilekleriniz sizinle olsun diyorum. Siz de fincana odaklanın, dileklerinizi dileyin, niyet edin. Bakalım Aralık ayında e, sizi neler bekliyor? Yeni yıla çok az kaldı. Evet, neyse haliniz çıksın falınızda diyerek fincanı açtım. Size de şöyle bir gösterdikten sonra yorumlamaya başlayalım bakalım. İlk gözüme çarpanlar. Karşıda bir Y harfi var, görüyor musunuz? Kocaman bir Y harfi çıkmış. Yalova'nın Y'si, bunun fincanda çıkması oldukça güzel, yorumu güzel. Yakın bir dönemde kendinize uygun her alanda uyumlu bir eşe işaret eder ya da sevgiliye. Eğer evliyseniz de yakın dostluklar kuracağınız birisi demektir. Ayrıca maddi manevi sorunların üstesinden geleceğinizi yorumlayabilirim. Aynı zamanda ailenizle ilgili, çevrenizle ilgili iletişimin daha iyi olacağına işaret eder. Eğer tabakta çıksaydı önemli başarılar gösteriyor anlamına gelecekti. Fincanda çıktığı için bu anlamlara geliyor. Hemen yanında da sağ tarafında görüyorsunuz bir kalp işareti var. E demek ki aşkla ilgili bir şeyler olacak hayatınızda. Evet, e, olumlu başladık e, fincana. Aşk hayatınız hakkında e, bir şeyler işaret ediyor. İç huzuru bulabilirsiniz. E, verilmesi gereken kararlar var. E, kariyerinizde büyük insanlara işaret edebilir. E, iş başvurusunda bulunanlar veya eğitim hayatı olanlar için de e, mülakatınız varsa e, kabul edileceğiniz anlamına e, gelir sevgili balıklar. E, aynı zamanda farklı yollar anlamına da gelir. Öyle ki e, isminde Y harfi bulunanlar varsa aranızda farklı yollar e, olacağına işaret eder. E, sizin kısa bir yoldan ya da iki farklı yol çıkacak karşınıza, bir seçim yapmanız gerekeceği anlamını da taşır aynı zamanda. Eğer siz doğru yolu seçerseniz istediğiniz hayata bir adım daha yaklaşmış olacaksınız. Peki yanlış yoldan giderseniz ne olur? Hayatınız sonlanacak değil elbette. Ee, yanlış yoldan gidilmesi de fal sahibi için uzun bir e, toparlanma süreci anlamına gelir. Görüyor musunuz bir Y harfinden neler çıktı?
Yani <laughs> saatlerce anlatabilirim e, buradaki şekilleri, fakat e, uzun olacağı için videolar e, fazla izlenmiyor. Şimdi gelelim diğer konulara. iki bin yirmi üç yılı e, hayat sizi kaçtığınız ve yapmakla ya da yapmamak arasında zorlandığınız bir takım gerçekler var. Şu karşıdaki gördüğünüz karamsar tablodan bunu çıkartıyorum. E, bu durumu Aralık ayında da devam ettirecek gibisiniz. Ancak mottonuz e, girdik bir yola, artık vazgeçmek olmaz e, olacak ve e, devam edeceksiniz. E, iki bin yirmi üç yılını zorlandıklarınızı yaparak tamamlayacaksınız. İş ve kariyer alanında da bir yanda yapmak istedikleriniz ancak bir tarafta da tereddütleriniz olduğunu görüyorum. Bu tereddütlerin artık netleşmeye ihtiyacı var sevgili balıklar. Aralık ayında bu konular üzerinde e, çalışacaksınız. E, kuşkuculuğunuz biraz artacak. E, dönem olarak da her şeye şüpheyle bakacak olabilirsiniz. Devreye aileniz girecek ve bu e, şüpheci halinizi dengeye getirecek. E, bırakın size müdahale etsinler. Size iyi gelecektir bu. İlişki alanına baktığımda unuttuğunuz bir takım olaylar yeniden gündeminize geliyor. E, bunu sakinlikle karşılayın. Bırakın karşı taraf aklındaki her şeyi anlatsın. Derdini paylaşsın. Çünkü karşınızdaki kişi de e, derman arıyor ya da e, birisinin dinlemesi e, ona iyi geliyor da diyebiliriz. Kendini yalnız hissediyor olabilir. Yeni yılı iyilik ve e, güzellikle e, karşılamak için de tertemiz burada yeni başlangıçlar da görüyorum sevgili balıklar. Maddi konularda özellikle bir para kaybı yaşayan balıklar varsa aranızda bu konuda destek ve yardım alacaksınız. Fakat bu, e, bu durumda e, kişinin, karşıdaki kişinin samimiyetini sorgulatabilirsiniz. İlişkiler ve ortaklıklar konusunda sıfırdan yeni bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Bir konuda size hakkaniyetli davranılmadığından dolayı biraz üzülebilirsiniz burada. Mücadele etmeniz gereken bir konuya adım atıyorsunuz sevgili balıklar. Aşk hayatınızda da gizli düşmanlara dikkat edin. Bakın ev çevresinden ya da aile içerisinden olabilir, akrabalar içerisinden olabilir. Yalnız olan balıklar için de duygusal hayatınızda yeni bir başlangıç görülüyor. Bir risk almak isteyebilirsiniz. Dengeli, uyumlu ve güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Meslek hayatınızda da şansınız açılıyor. Çok sabır gösterdiğiniz bir konuda mükafatınızı alacaksınız. Sevindirici bir şekilde olacak bu. E, iş değişikliği de olabilir, yer değişikliği de olabilir. Bu da sizi farklılık arayışına itiyor olabilir. Aslında bu tutumunuzda bir dileğinizin gerçekleşmesine sebep olacak. Evet, şimdi tabağımıza bakıyoruz. Tabak süzülürken abone olmadan izleyenler varsa bana küçük bir destek vermek için abone olabilirler. Çok teşekkür ederim, çok sevinirim.
Güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyorum, sorularınızı sorabilirsiniz, cevaplıyorum. Elimden geldiğince. Bakın tabağın yarısı biraz koyu, karanlık taraf, yarısı aydınlık çıktı. Sıkıntılar açılıyor, dertleriniz bitiyor. Kariyer hayatınızdan başlayayım. İş hayatınızda her şey daha iyi gidecek ve iyileşme süreci de hızlanıyor burada. Sıkıntılı bir dönem sona eriyor. İşinizle ilgili zorluklarla karşılaştıysanız eğer yakında daha kolay nefes alabileceksiniz. İş yerinizden ayrılma kararı aldıysanız bu vedalaşma sağlıklı ve huzur verici olacak. İş konusunda büyük fırsatlar ve şansınızın bol olduğu bir sürece giriyorsunuz. Bu fincanda da çıktı. E, büyük hayaller kurmak ve e, hedeflemek için de iyi bir zamandasınız. Fırsatları yakalamak için hazır olun. Size büyük değişiklikler geliyor. Bu değişim sizin yararınıza olacak. Buna inanın. Bakın burada bazı şeyleri görmezden geliyor olabilirsiniz. Karar vermeden önce iyi düşünün. Bekleyişiniz biraz daha sürebilir. İki seçenekle karşı karşıyasınız. Bu süreci mantıklı karar alarak çözebilirsiniz. Önemli bir karardan sonra her şey normale dönecek. İlerleyen zamanlarda bir rakip veya düşman ortaya çıkabilir. Tamamı devamı noktasında da kimseyi dinlemeyin. Sadece iç sesinize güvenin sevgili balıklar. Balıkların hisleri kuvvetlidir, altıncı hisleri. Bakın e, karanlığınıza ışık doğuyor diyebilirim. Başarı ve iyi şans sizinle. Yeteneğiniz ve yaratıcı ilhamınız da büyüyor, gelişiyor. Hatalardan kaçınmak için planlarınızı dikkatli bir şekilde sürdürmelisiniz. Gerçeklikle bağınızı kaybetmeyin. İmkanınız varsa bazı şeyleri değiştirin. Şanslı dönemden e, ve fırsatlardan yararlanın. Etrafınıza karşı da dikkatli ve uyanık olun. Birinin karakterini iyi inceleyin. Bakın şurada bir kişi var. Entrika, yalan, aldatmalara karşı E, uyanık olun. Bir şey için yanlış zaman olabilir. Lütfen tuzağa düşmeyin. Gizli bir düşman var burada. Bu ortadaki tuzaklı <laughs> olumsuz kısmı hemen dağıtalım bakalım. Ee, sorumuzun cevabı neymiş? Bir dilek tutun. Evet, biraz zaman gerekiyor dileğin gerçekleşmesi için. Yeni bir bakış açısı kazanıyorsunuz. Şansınız yolunda gidecek ve iş dünyasında başarılısınız. Hayatınıza yeni bir şey girecek. Bakın burada. Ee, önemli olan bu değişiklikler e, kişiliğiniz üzerinde gözle görülür bir etki yaratacak. E, burada seyahat ve yer değiştirme gündeminize gelebilir. Aralık ayında bunu konuşabilirsiniz. iki bin yirmi dörtte işte taşınalım mı veya yurt dışı işleriniz olabilir veya ticaret yoluyla maddi geliriniz artabilir ve başarılı iş görüşmeleriniz olacaktır. Yeni bir işe başlayabilirsiniz veya ortaklık ya da kendi işinizi kurma gibi e, durumlarınız, konumlarınız gündeminize gelebilir. Uzaklardan birisi geliyor. Neşeli, eğlenceli, güzel bir topluluğa katılıyorsunuz. Bir davet olabilir. İyi haberler yolda geliyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili balıklar. Kendinize iyi bakın.